Mücadeleye Fenerbahçeli oyuncular başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alanyaspor Fenerbahçe maçını yorumluyoruz.
Ben Ali Otancı, bu maçın anlatımında sizlerle birlikteyim.
Keyifli seyirler.
Bir kez daha hoş. Duarte bıraktı Uchenna Ogundu.
Çık, kanat boş.
Şimdi döndü sağ kanada.
At abi oraya, çok iyi.
Hader Conay. Hader Conay Efecan Sağlam destek verdi.
Efecan bindir abicim.
Hader
Çok iyi be, gol be! Gol be!
mükemmel bir gol.
Müthiş gol.
3.
İşte bu.
dakika. Hader Conay.
İşte bu.
Corendon Alanyaspor 1-0 öne geçti.
Mükemmel gol be. Süper başlangıç.
Maçta ilk şut gol oldu değerli izleyiciler.
Daha iyisi olamazdı.
Çok sert vurdu, isabetli vurdu, nefis bir gol attı Hader Conay.
Mükemmel başlangıç ya.
Ligdeki ikinci golü bu Hader Conay'ın.
Hadi abi Alanya, hadi abi.
İşte çaprazdan çok sert.
Mükemmel gol ya, tam çatala 90'a.
Ederson'un kapadığı köşeden yakın direk dibinden ağlara gitti top.
Üf, müthiş gol. Müthiş gol.
13 Ocak'ta Hader Conay. Üst üste ikinci maçında ayrıldı şimdi araya girmeye çalıştı Uchenna Ogundu.
Bas abi, bas abi, çok iyi. Faul var. Hoca faul var sanki orada.
Semedo'nun mücadelesi yerde kaldı. Devam ediyor oyun. Guendouzi.
Pozisyonu bir daha göstersin. Faul olabilir orada.
Matteo Guendouzi. Semedo. İsmail.
Gösterin abi şu pozisyonu hadi.
Skriniar.
Arkadaşlar pozisyonun üstünden bir dakika geçti. Hala pozisyon ekrana gelmedi.
İsmail. İsmail sıyrıldı.
VAR'dan hakeme de bir müdahale gelmedi.
Skriniar.
Maç devam ediyor.
Uzun pas Skriniar. Sava.
Tut abi, geçirme abi.
Sava, Semedo sıyrıldı dibinden.
Abi geçirme şu adamı.
Semedo ceza sahası yerde kaldı.
Hiçbir şey yok.
Gözler Mehmet Türkmen'de, kale vuruşu dedi Mehmet Türkmen.
Hiçbir şey yok. Out.
Fenerbahçeli oyuncuların itirazı var. Penaltı bekledi Fenerbahçeli oyuncular Semedo'nun yerde kalmasıyla.
Bakayım pozisyona bir daha. Müdahale var ama penaltılık bir müdahale değil arkadaşlar.
İşte pozisyon.
Penaltılık bir müdahale değil.
Kural'la girdiği mücadele Semedo'nun değişik açılardan ekranlarınıza geldi.
Alanyaspor'un pozisyonu evet şimdi gösteriyor.
Bu da Alanyaspor'da Ogundu'nun,
Bir daha göster abi şunu yakından. Oosterwolde kaptırıyor.
Uchenna Ogundu'nun faul beklediği pozisyondu. O anı da hatırladık.
Bakayım. Oosterwolde'nin ayağı Alanyasporlu futbolcunun ayağına çarpıyor tam yerdeyken.
Kale vuruşu kullanacak Alanyaspor.
Yani faul ve kırmızı kart olabilirdi ama çok ağır bir karar olur. Eğer Oosterwolde'nin vuruş şekli biraz daha yukarıdan olsaydı kırmızı kart olurdu. Çünkü kaleciyle karşı karşıya kalacaktı Alanyasporlu futbolcu ama yani faullük bir pozisyon değildi.
Ertuğrul Sesyo'dan baskı var. Ertuğrul uzun oynadı. Efecan'a doğru yükseltti. Verdiklerini topu. Şimdi İsmail hemen bıraktı Kerem'e.
İlk gördüğümüzde heyecanlandık ama
Kerem Aktürkoğlu.
Kolu Talisca.
Ağır bir karar olurdu eğer.
Talisca Maestro Guendouzi. Maestro bıraktı.
Maestro ne yapıyorsun abi ya?
Gitmeye çalışıyor Maestro. Açtı ayağından, Skriniar müdahaleyi yaptı. Şimdi Musaba. Tempo yüksek. Hızlı geçti orta alanı Musaba. Taşıyor topu ceza sahasına. Musaba. Musaba kaleye doğru yükseldi. Talisca ve gol!
Abi o nasıl gol ya?
Top ağlarda. Anderson Talisca. Musaba taşıdı. Talisca bitirdi.
Ya kale ne yapıyorsun abi? Alacaksın topu senin ya.
Fenerbahçe 9. dakikada beraberliği yakaladı. İşte Maestro. Daha fazla gidemedi. Skriniar hemen oynadı Musaba'yla. Musaba 60 metre sürdü topu.
Ya kale çıkıp alman lazım o topu.
Ruan Skriniar'dan kaleci Ertuğrul'dan önce araya girdi Talisca.
Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Dokundu, ağlara yolladı. Fenerbahçe beraberliği yakaladı Alanyaspor karşısında.
1-1. 1-1 Fenerbahçe attı golü. Maç şimdi yeniden başlıyor.
Alanyaspor'un üstünlüğü
Arkadaşlar maçta 13. dakika. Çok tempolu, çok hızlı bir maç var. Alanyaspor da Fenerbahçe'ye boyun eğmiyor. Elinden geldiğince mücadele ediyor. Maça iyi hazırlanmışlar.
13. dakikanın içindeyiz.
Fenerbahçe zaten son zamanlarda çok formdaydı.
Hader Conay'la köşe vuruşunu kullanacak Alanyaspor değerli izleyiciler.
Yani müthiş bir maç oluyor. Müthiş tempolu bir maç oluyor. Bakalım maçın sonunda neler göreceğiz.
Altı arkadaşı ceza. Hader Conay, Efecan istedi.
Çok iyi.
Tek pasla aldı topu. Döndü hemen oynadı.
Ah be Efe, nereye açtın abi?
Oosterwolde kalede. Şimdi Guendouzi. Musaba'ya doğru attı. Ümit dokunuyor.
Çok iyi.
Ruan aldı topu. Ceza sahası içi.
Abi çevir içeriye.
Ruan çevirdi.
Vur be dokun şuna ya.
Çok tehlikeli. Kimse dokunamadı. Kale önünde. Ön direğe. Efecan Uilson'a oynadı.
Çok iyi pas. Güzel aç abi.
Uilson yerden çıkarttı.
Vur.
Skriniar ıska geçti. Asensio aldı topu. Elle oynama itirazı geldi Alanyasporlu oyunculardan.
Alanyalılar el var dedi ama pozisyona tekrar bir bakalım.
Metin çarptı. Ardından Musaba'ya çarptı. Dışarı gitti top.
Yok, penaltı yok.
Taç kullanacak Alanyaspor.
Alanyaspor penaltı bekledi ama hem kendi takım oyuncusu Fenerbahçeli oyuncu topu uzaklaştırmak için vuruyor.
Evet, bir şey yok diyor Levent Öncülen. Az önceki pozisyona dair Alanyasporlu oyuncuların beklentisine yanıt verdi.
Hem de Fenerbahçeli oyuncunun eli kapalı gibi bakayım.
İşte pozisyon bu.
Evet, el kapalı, penaltı yok.
Kale boş, direkten döndü top.
Bu Alanyaspor'un kalecisi ne yapıyor abi ya?
Ertuğrul kalesine boşalttı. İsmail'in kafa vuruşunda top üst direkten döndü. Fenerbahçe öne geçmeye yaklaştı. Şimdi Mert'ten uzun top. Talisca dönerek vuramadı topa.
Yemin ediyorum topu yumrukladı zannettim ya.
Offside yok. Talisca düşündüğünü yapamadı. Bir büyük tehlike daha Alanya kalesinde. Efecan. Maestro. Ardından bıraktı Halit'ine.
Alanyaspor'un kalesine iki top geldi. İkisinde de kalecinin çok büyük hatası vardı. Hele özellikle direkten dönen topta ben kaleci topu yumrukladı zannettim ama yumruklamamış.
Ümit. Ruan kontrol edemedi. Taç Fenerbahçe'nin.
Ya Alanyaspor'un bu kaleciyle bu maçı tamamlaması çok zor görünüyor.
Kerem'in ortasında kaleci Ertuğrul topa çıktı.
İnşallah kendine çeki düzen verir. Maçın geri kalanında daha iyi aksiyonlar alabilir.
Boşa çıktı. İsmail kafayı vurdu. Top üst direkten döndü.
Tek temennim bu şu anda.
Fenerbahçe öne Geçen Conay'a, Hader Conay'ın ortası ön direkte İsmail Holde'den geldi müdahale.
İyi orta gol getirir abi. Korner.
Top dışarıda. Köşe vuruşu kullanacak Alanyaspor.
Gerçi İsmail'in direkten dönen topunda offside var gibi duruyor.
Alanyaspor'un dördüncü korneri bu.
Ama çizgi gelmediği için tam bilemiyoruz. Hadi abi, hadi abi. İyi orta gol getirir.
Hader Conay topun arkasında. Hader Conay geldi orta.
Vur, iyi orta gol getirir. İyi orta gol getirir.
Makuta çok rahat vurdu kafayı.
İşte bu.
2-1 önde Alanyaspor.
İşte bu.
Makuta'yla tekrar üstünlüğünü yakalıyor Corendon Alanyaspor değerli izleyiciler.
İşte bu be.
Ederson üzgün.
Abi Alanyaspor müthiş oynuyor.
Alanyasporlu oyuncular mutlu.
Müthiş oynuyor.
Makuta ilk golünü attı bu sezon. Alanyaspor'u 2-1'lik üstünlüğe taşıdı.
Müthiş gol.
Ön direkte böyle yükseldi, vurdu kafayı.
Hadi Alanyaspor, durmak yok. 3, 4 hadi.
Ederson'un bakışları arasında top ikinci kez Fenerbahçe.
Yapıştır geç, yoksa çeviriyor bunlar maçı.
Pas yapmaya devam ediyor. Hader Conay şimdi derinlemesine oynadı.
Efecan hadi abicim.
Efecan hareketlendi, gitti aldı topu.
Hadi bak 3 gelsin.
Efecan çevirdi ortaya.
Vur, iyi vurursun.
Ruan vurdu.
Gol direkten döndü.
Döndü. İlk yarının son anlarında Ruan'la direğe takılıyor Alanyaspor.
Oh be. Oh, gol olsa ne güzel olacaktı ya.
Mehmet Türkmen bitirdi ilk yarıyı değerli izleyiciler. Alanyaspor ilk yarının sonunda
Arkadaşlar ilk yarı bitti.
nefis paslar ve Enzo Ruan'la bir kez daha gole yaklaştı.
Alanyaspor dersinde çok iyi çalışmış. Alanı çok iyi kapatıyor. Ön tarafta çok iyi paslaşıyor.
Son saniyelerde yardımlaşma üst düzeyde, isabetli paslar,
Ayağı tek toplarla çok iyi yön değiştiriyor. Kanat değiştiriyor. Fenerbahçe'ye göre maçı daha çok istiyor. Daha çok isteyen taraf Fenerbahçe.
son dakikalarda göze hoş gelen bir futbol sergiledi Alanyaspor ve Ruan'ın şutu işte direkte böyle patladı.
Alanyaspor tarafından şu anda eziliyor. İlk yarının özeti bu şekilde. İnşallah ikinci yarı da bu şekilde devam eder ve kazanan Alanyaspor olur. İkinci yarıda görüşürüz.
Yiğit Efe, Guendouzi,
Evet arkadaşlar, maçta ikinci yarı başladı. İnşallah Alanyaspor ilk yarıdaki mücadeleyi devam ettirir ve kazanan taraf olur. Keyifli seyirler.
Ederson, Ümit, Asensio köşe vuruşunu kullanacak.
Arkadaşlar Fenerbahçe ikinci yarıya fena başlamadı.
Beraberlik arayışı Fenerbahçe'de, orta geldi.
Bir 10-15
Kafa vuruşu ardından Mert çevirdi.
dakikayı Alanyaspor'un atlatması gerekiyor.
Maestro attı topu.
Fenerbahçe geride olduğu için baskılı başladı çünkü. İnşallah bu süre zarfında gol yemez, hatta arkada bulacağı boşluklarla golü bulur Alanyaspor.
Skriniar.
Bakalım maçın ilerleyen dakikaları bize neler gösterecek.
Guendouzi bıraktı. Yiğit Efe. Sol kanada Mert'e yükseltti. Mert kafayla indirdi ceza sahası içi Lima. Tekrar Mert. Şimdi Talisca Mert'e yükseltti.
İndirdi Talisca. Kaleci dönen top.
Ya abi dedim yemeyin, 10 dakika yemeyin şu golü ya.
Musaba ve gol! Anthony Musaba! Talisca vurdu. Ertuğrul'dan dönen topu tamamladı Musaba. Fenerbahçe formasıyla ilk golünü attı Musaba. Beraberliği yakaladı.
Abi Fenerbahçe ikinci yarılarda eğer maçta geriye düştüyse daha iyi başlayan taraf oluyor.
Bir kez daha Fenerbahçe değerli izleyiciler.
O yüzden de bir 10-15 dakika Alanyaspor'un direnmesi gerekiyordu.
Mert'e üst üste müdahaleler. Talisca Mert işbirliği. Voleyi böyle vurdu Talisca. Ertuğrul düştü geçerdi.
Offside yok pozisyonda, gol.
Ve ilk yetişen bu topa Musaba oldu. Corendon Alanyaspor 2, Fenerbahçe 2.
Kalecinin de yapacak bir şey yok.
İkinci kez eşitliği yakaladı Alanyaspor deplasmanında Fenerbahçe.
Çıkarmış ama top kale önüne düştü yani. Yapacak bir şey yok.
İncelemeyi bekliyor Mehmet Türkmen.
Neyi inceliyorsunuz abi? Pozisyonda bir şey yok ki.
Evet, başlayın dedi Alanyasporlu oyunculara. Musaba Fenerbahçe formasıyla ilk golünü Alanyaspor'a atmış oldu. Skriniar, Mert, şimdi Banguta,
Şimdi Seyre'yle Fenerbahçe. Yarınlar yokmuşçasına top oynayacaklar. İyi seyredin arkadaşlar maçı.
Efecan, Hader Conay yükseltti şimdi.
Yarınlar yokmuşçasına Fenerbahçe top oynayacak.
Skriniar indirdi topu. Maestro koştu. Kerem'den geldi baskı. Ertuğrul Ümit'le oynadı. Asensio'nun da baskısı var. Döndü stop. Şimdi Talisca. Talisca yerde kaldı. Devam ediyor oyun.
Abi Fener basıyor ya.
Guendouzi. Matteo Guendouzi sıyrıldı, girdi içeri. Kerem'e çıkarttı. Kerem kontrol etti. Şut pozisyonu arıyor.
Fener atacak ya.
Banguta araya girdi.
3'ü de atacak, 4'ü de atacak.
Şut izni tanımadı ona. Ertuğrul Efecan'la oynadı. Şimdi Hader Conay.
Abi ne oldu bu Alanyaspor'a ya?
Yiğit Efe. Kazandı topu Fenerbahçe'de.
Allah Allah.
Bıraktı Asensio'ya. Asensio. Musaba hareketlendi, onunla oynadı. Musaba çevirdi ortaya. Karşılıyor Nuno Lima. Taç kullanacak Fenerbahçe.
İlk yarıdaki Alanyaspor gitmiş, yoldan geçen 11 tane adamı sanki toplayıp sahaya çıkarmışlar gibi. İki top yapamıyor Alanyaspor.
Skriniar.
Arkadaşlar maçta 65. dakika. Fenerbahçe ikinci yarıya daha iyi başladı. Daha istekli olan taraf. Alanyaspor ise sadece savunma yapıyor. Onun dışında bir şey yapamıyor. İleriye top götüremiyor.
Guendouzi.
Yani ilk yarıdaki Alanyaspor'a ne oldu hiç anlamadım.
Skriniar.
İnşallah bir an önce silkelenirler.
Mert Müldür. Mert Müldür yükseldi.
Teknik direktörün de bu arada
John Duran'a doğru. Ceza sahası içi. Çevirdi ortaya.
Talisca vurdu, top dışarıda, korner.
Bu arada Fenerbahçe gol atıyordu.
Son bir müdahale var.
Yorum yaparken
Talisca'nın dokunduğu top dışarı gitti.
kaleci son anda çıkardı. Teknik direktörün maça dokunuş yapması gerekiyor.
Fenerbahçe etkili geldi. İşte John Duran Talisca işbirliği burada.
Çünkü Fenerbahçe akın akın geliyor. Yani 3. golü de bulacaklar.
Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe ilk yarıda.
O yüzden bir müdahale gerekiyor maça.
Hiç köşe vuruşu kullanmamıştı. İkinci yarının dördüncü korneri bu.
İnşallah Alanyaspor teknik direktörü o müdahaleyi yapar ve takım biraz daha toparlanır.
Asensio topun arkasında yine.
Golü de bulan taraf Alanyaspor olur.
Guendouzi.
Alanyaspor topu uzaklaştırıyor. Dönen topu, ikinci topları Fenerbahçe topluyor.
Musaba.
Yani top Alanyaspor ceza sahasına geliyor.
Birazdan Nene oyuna gelecek Fenerbahçe'de.
Alanyasporlular topu uzaklaştırıyor. Fener alıyor, gene atak yapıyor.
Oyunun durmasını bekliyor.
Ya maçın gidişatı bu şekilde şu anda.
Guendouzi yükseltti ceza sahasına.
Dediğim gibi teknik direktörün değişiklik yapması gerekiyor.
Ertuğrul kolay bir şekilde aldı. Hemen bıraktı Efecan'a.
Alanyaspor bu şekilde maçı tamamlayamaz. Yani bu şekilde puan alamaz bu maçtan.
Kulüp doktorlarının, sağlık ekiplerinin de uyarıları önemli iki oyuncuya. Evet, tekrar hareketlendi oyun. Fred. Asensio. Asensio kaleye baktı. Pası verdi Talisca.
Ertuğrul öyle bir pas verdin ki Allah senin belanı vermesin ya.
Talisca! Talisca!
Fred'in göğsüne pas verdi ya.
Anderson Talisca! Asensio'dan nefis asist. Vuracak gibi yaptı. Pası verdi bomboş Talisca'ya.
Ya dedim ki maçın ilk yarısında bu kaleciyle Alanyaspor bu maçı bitiremez dedim ya.
Talisca'yla öne geçti Fenerbahçe. Maçta ilk kez üstünlüğü ele alıyor Sarı Lacivertliler. Anderson Talisca. Fenerbahçe 3-2 önde Alanyaspor deplasmanında. Tedesco burada talimatları verdi Talisca'ya.
Arkadaşlar 3. golden önce kaleci Ertuğrul'un attığı pasa bakın ya. Attığı topa bir bakın Allah aşkına ya.
Ertuğrul'un uzun pası. Fred'den Asensio'ya. Asensio'dan nefis pas. Ve çok şık bir ayak içi köşeye Anderson Talisca'dan. Corendon Alanyaspor 2, Fenerbahçe 3.
İlk golde çıkıp topu almadı. 3. golde attığı pas kısa düştü.
Talisca'nın ikinci, Fenerbahçe'nin üçüncü golü değerli izleyiciler. Gol sayısını ligde 11'e yükseltti Anderson Talisca. Tedesco'nun sevinci, iki yumruğunu havaya kaldırdı.
Yazık oldu. Alanya'nın ilk yarıdaki futboluna yazık oldu.
Alanyasporlu oyuncuların üzüntüsü ekranlarınıza böyle yansıdı.
Kaleci yüzünden yazık oldu ya.
Evet, son düdük geldi. Zorlu maçta kazanan Fenerbahçe oldu değerli izleyiciler.
Arkadaşlar maçın sonuna geldik.
İki kez yenik duruma düştüğü maçta galip ayrılmayı başarıyor Fenerbahçe.
Fenerbahçe ikinci yarıyı oynadı. İlk yarının sonunda da söylediğim gibi Fenerbahçe yenik girdi.
Alanya'da Corendon Alanyaspor 2, Fenerbahçe 3 maçın sonucu.
İlk yarıyı yenik bitirdiği maçların ikinci yarılarında reaksiyon gösteriyor ve maçı çevirmesini biliyor demiştim. Bu şekilde de oldu.
Talisca 2 gol attı bugün Fenerbahçe'de.
Fenerbahçe maçı çevirdi. Alanyaspor doğru düzgün bir top oynayamadı ikinci yarıda.
Sarı lacivertlileri galibiyete taşıyan isim oldu.
Bunun sonucunda da Fenerbahçe 3 puanı evine götüren taraf oldu.
78. dakikada attığı golle.
Galatasaray'la puan farkını 1'e indirdi. Bir şey diyemiyorum. Fenerbahçe iyi oynadı çünkü.
3. dakikada Hader Conay ile öne geçti Alanyaspor.
Önümüzdeki maçlarda görüşmek üzere.
9.